Öğrencilerin gülü. Buyur. Çalışmana rağmen istediğin sonuçları elde edemiyorsun. Aslında biz bir yerde hata yapıyoruz canım benim. Sen şimdi matematikten e, sıkıntı yaşıyorsun ya. Bizim acilen biyolojiden özel ders almamız lazım. Tabii tabii tabii. Yani bir biyolojiyi anladığında e, matematiğin de gelişecek. Çok çok acil biyoloji. Var tabii ki, olmaz olur mu? Ben anlatıyorum biyoloji. Unuttun mu, ben biyoloji öğretmeniyim. Canım benim. Tamam. Ben şimdi sana haftada iki tane benden özel ders yazıyorum. Tamam. Bak biyoloji oldu, netler yükselecek. Matematik, Türkçe, fizik, felsefe, din kültürü hepsi tavan yapacak canım benim. O iş bende, merak etme. Bu hafta başlıyoruz. Yok yok, uygun fiyattan yazacağım ben sana. Merak etme canım benim. Bak çözdük işte, bu kadar basit. Olacak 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 bu iş. Maşallah yapacaksın. Yapacaksın kanka. Tabii efendim tabii, biz de sınava hazırlanabilir. Yok yok yok, merak etmeyin, biz her şeyi yapıyoruz. Her şeyi anlatıyoruz efendim. Tabii tabii, koçlarımız da var. Sınavlarımız var, deneme kulüplerimiz var. Koçlarımız geliyor, koçluk yapıyorlar. Hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Gönlünüz rahat bir şekilde çocuğunuzu bize teslim edebilirsiniz. Tabii tabii bekleriz. Koçlarımız da burada olacak efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Vay, en sevdiğim öğrencim, nasılsın? İyi misin? Aferin, aferin, aferin. Günde kaç sorumu çözmeliyim? Günde en az dokuz yüz soru çözmelisin. dokuz yüz sorudan bir tane bile eksik olmayacak. Evet evet, sabah aç. Fark etmez, tok da olabilir. Ama mutlaka akşam tok karnına. Günde dokuz yüz soru. Hadi hadi bakalım, dokuz yüz soruyu bitireceğiz. Sonra günde bin üç yüz soru seni bekleyecek. Tamam canım benim. Hadi bakalım, hadi olacak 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 bu iş. Olacak. Efendim kankacığım, ne yapıyorsun? Ne? Ders çalışamıyor musun? Ders çalışmak içinden gelmiyor mu? Bak hiç panik yapmıyorsun. İlk önce bir derin nefes al, kendine gel. Haftada bir görüşüyoruz seninle. Seninle görüştüğümüzde o ders çalışma isteği tekrar yerine gelecek. O vakte kadar bekle. Panik yapmana gerek yok. Her şey güzel olacak. Tamam canım benim. <laughs> Daha neler neler var bir bilseniz. Neyse biz işimize bakalım. Üniversiteler bizi bekler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.